Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Arapça severler, hemen Bismillah deyip Arapça metin okuma dersimize başlayalım. İlk sözümüz Ali İbrahim el-Musevi'ye ait. Tabi her ne kadar aile ismi Musevi ise de kendisi Müslümandır. Dolayısıyla bakalım söz ne diyor bize? İnne tegayyura halil müctema'i mines salahi ilel fesadi la yahdusu beyne leyletin ve duhaha bel huve fi'lu fi'lun terakümiyyun lima tef'aluhu'l ecyalul müteakibetu felev ahsenel ecdadu terbiyetel ebnai lesaluhal ahfadu. Evet, söz bu değerli Arapça severler. Bakalım mana cihetiyle, mana itibariyle bize nasıl bir mesaj veriyor? İnne tegayyura, muhakkak ki halil müçtemai, toplumun durumunun değişmesi. İnne muhakkak ki tegayyura değişmesi, halil müçtemai toplumun durumunun değişmesi muhakkak ki mines salahi ilel fesadi, iyiden kötüye doğru, iyiden kötüye doğru değişmesi la yahdüsü meydana gelmez beyne leyletin ve duhaha, bir gece ve onun kuşluk vaktinde meydana gelmez. Yani kısa sürede göz açıp kapayıncaya kadar olmaz demek istiyor. Bel bilakis toplumun durumunun iyiden kötüye evrilmesi nasıl olur? Bilakis, bel bilakis, hüve o fi'lun terakümiyyun, peş peşine arka arkaya birikmek suretiyle yılların ürünü olarak meydana gelir. Yılların birikimi olarak meydana gelir. Lima tef'aluhul ecyalül müteakibetu. Peşi sıra peş peşine gelen nesillerin yaptıkları yüzünden onların fiillerinin bir araya gelmesinden kaynaklanır. Felev ahsenel ecdadu, eğer atalar, cet ata, dede, ecdat çoğulu atalar, dedeler, atalar. Şayet atalar, atalarımız demek istiyor tabi. Ehsenel ecdadu, felev ehsenel ecdadu, şayet atalar güzel yapmış olsa, iyi yapmış olsa, terbiyetel ebnai, oğulların terbiyesini, yani oğullarının, te, çoluk çocuklarının terbiyesini çok güzel e, yerine getirmiş olsalar, onları güzel terbiye etmiş olsalar, lesaluhal ahfadu, muhakkak torunlar ıslah olurdu. Torunların durumu, gelecek nesillerin durumu çok iyi olurdu. Evet, yani toplumdaki dönüşüm iyiden kötüye, kötü gidişat öyle bir gecede ve bir kuşluk vaktinde olmaz diyor. Bu birikimsel bir şeydir. Önceki nesillerin kötü gidişatının üst üste gelmesi, birikmesi sebebiyle toplum iyiden kötüye doğru evrilir. İyi durumdan kötü duruma doğru ne yapar? Dönüşür diyor. Ve bu da diyor bir gecede olmaz. Bir gecede ve bir kuşluk vaktinde olmaz. Bir anda olmaz. Eğer atalar çocuklarına çok güzel terbiye vermiş olsalar gelecek nesillerin hepsi çok güzel olurdu, iyi olurdu, ıslah olmuş olurlardı diyor Ali İbrahim el-Musevi. Evet, doğru söylüyor. İkinci sözümüze geçelim kıymetli Arapça severler. Bakalım ikinci söz bize ne diyor? İlk, tırnak içerisinde, yani beyne gavseyn, ilzem beytek. Diyor ki evine iltizam et. Yani evinden çıkma, evinde otur. Ba'dül cuhali, bazı cahil olan kimseler, yerahe ayben, bunu bir ayıp olarak telakki ediyorlar. Evde oturmayı, evden çıkmamayı. Ve huve, bu ya daha doğrusu o, la yedri enneha, bakınız, ve huve o kişi, o kişi yani bunu ayıp gören kişi, la yedri bilmiyor, enneha bu evde oturma, eve sarılma, evden çıkmama durumu ehadu vasaya, vasiyetlerinden biridir. Ehadu vasaya ennebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Hazreti Peygamber'in vasiyetlerinden birisidir bu. Evine iltizam et. Evini terk etme. Evinden çıkma. Fil fiteni, fitne zamanlarında. Fitne zamanlarında evine iltizam et. Yani bu fitne bir insanlardan kaynaklı olabilir, hastalık olabilir, veba olabilir, salgın hastalık olabilir. İşte koronavirüs mesela ülkece, bütün dünyaca böyle bir salgını e, zar zor atlatabildik. Çoğu kardeşimiz de bu yüzden vefat etti. E tabi evine e, iltizam edenler, evinden çıkmayanlar kurtuldu. Dışarıda çok gezmek durumunda iş icabı vesaire, ekmek kapısı, ekmek icabı, dışarı çıkıp çalışmak durumunda kalanlar mesela çoğu yakalandı. Ama insanlardan uzlet edip inzivaya çekilenler, münzevi yaşayanlar, dağ başlarında vesaire evine kapananlar nispeten kalabalık içerisinde olanlardan daha fazla şanslıydı.
E, yani bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir tavsiyesi. Fitne zamanlarında eve iltizam etmek, eve kapanmak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir tavsiyesi. O zaman ne başın ağrır, ne dişin ağrır, ne kafan bozulur. Evine kapanırsın, rahat edersin. İlzem beytek, evine kapan. Ba'dül cuhali, bazı cahil kimseler yeraha, bunu görüyorlar, ayben, bir ayıp olarak görüyorlar eve kapanmayı. Ve huve, o kişi la yedri, bilmiyor, enneha, bu eve kapanma tavsiyesi ehadü vasaya ennebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, peygamberin tavsiyelerinden biridir. Salat üç manaya geliyor. Bir, Allah'ın rahmeti. İki, meleklerin istiğfarı. Üç, müminlerin duası. Yani biz peygamberin üzerine salat olsun deyince Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Meleklerin istiğfarı, bağışlanma talebi onun üzerine olsun. Bütün müminlerin duası, hayır duaları onun üzerine olsun demiş oluyoruz. Evet. Fitne zamanlarında, fil fiteni, fitne zamanlarında bu Peygamber Efendimizin tavsiyelerinden birisi de eve kapanma çözümü, eve kapanma formülüdür. Bazı cahil kimseler, bilmeyen insanlar bunu bir ayıp olarak telakki ediyorlar. Fakat bu Peygamber Efendimizin fitne vakitlerinde, fitne zamanlarında yapmış olduğu tavsiyelerinden biridir, öğütlerinden biridir. Güzel bir söz. Evet, bakalım yeni sözümüz bize hangi mesajı veriyor kıymetli Arapça severler. Ba'dul beşeri, bazı insanlar lem ecid lehum tefsiran, onlar için bir açıklama bulamadım. Li tasarrufatihim, yani ortaya koydukları davranışlar sebebiyle onları anlatacak, izah edecek, açıklayacak bir şey bulamadım. Siva hazihil ayeti, şu ayetin dışında bir izah getiremedim onların tasarrufatına. Ne diyor ayet-i kerime Bakara suresinde? Fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada. Onların kalplerinde manevi bir hastalık vardır. Allah da onların bu manevi hastalıklarını artırmıştır. Evet, bu ayetten başka onların gidişatını açıklayan, izah eden başka bir şey bulamadım diyor. Bazı insanların durumlarını bu ayet çok güzel açıklıyor diyor. Ba'dül beşeri lem ecid lehum tefsiran li tasarrufatihim siva hazihil aye fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada. Evet, çok güzel bir söz kıymetli Arapça severler.
Yeni sözümüze bakalım. Kün daimen, sürekli, daima, daiman hiç çevirmeye gerek yok. Daima, daima. Kün ol, daimen, daima ol, cisran, bir köprü ol. Yuslihu beynen nasi, insanlar arasını ıslah eden bir köprü ol. Ve iyyâke en tekûne, olmaktan sakın, hacizen bir engel. Yüferriku beynehum, insanların arasını ayıran bir perde ve engel olmaktan sakın. İnsanlar arasında onların arasını ıslah eden bir köprü ol. Kün daimen cisran, sürekli olarak bir köprü ol. Yuslihu beynen nasi, insanların arasını ıslah eden, insanların arasını bulan bir köprü ol. Ve iyyâke en tekûne hacizen, sakın ola ki bir perde, bir engel olma. Yüferriku beynehum, insanların arasını ayıran, bölen, parçalayan bir engel olma. Çok güzel bir söz. Evet, yeni sözüm, sözümüz kıymetli Arapça severler ve son sözümüz yine Ali İbrahim el-Musevi'ye ait, daha evvel de sözü geçmişti, başka bir sözü. Levlem yucet el fetilu lem tüş'al narul fitneti. Diyor ki Ali İbrahim el-Musevi, şayet lev, şayet lem yucet bulunmasaydı, olmasaydı, el fetilu fitil olmasaydı, lem tüş'al tutuşmazdı narul fitneti. Fitne ateşi tutuşmazdı. İşte toplumda da, insanlar içerisinde de maalesef ki fitne ateşini tutuşturan tipler mevcuttur. Bunlar varlıklarıyla herkesi rahatsız ederler. Tepeden tırnağa. Fitne ateşini yakarlar, fitne kandilini yakarlar ve fitnenin fitilini ateşlerler ve toplumda herkesin tansiyonunu yükseltirler. Eğer diyor levlem yucet el fetilu, eğer fitil olmasaydı lem tüş'al tutuşmazdı, tutuşturulmazdı narül fitneti, fitnenin ateşi yandırılmazdı, tutuşturulmazdı diyor. Eğer fitne çıkmışsa bir yerde, orada fitne ateşi, fitnenin fitili alevlenmiştir, yakılmıştır. Ondan dolayı fitne ortaya çıkmıştır diyor. Bazı insanlar öyledir. Nerede bulunur iseler orada fitne ateşini körüklerler, fitne ateşini yakarlar, fitnenin fitilini tutuştururlar. Cenab-ı Hak kötülerin şerrinden bizleri Hafiz ismi şerifiyle hıfz-ı muhafaza eylesin. Bizleri onların tuzaklarından ve fitnelerinden korusun. Devletimize, milletimize güç, kuvvet versin. Bu vesileyle on beş Temmuz'da da şehit düşmüş olan bütün şühedanın ervahına Cenab-ı Hak onların ervahlarına rahmet eylesin, makamlarını cennet eylesin, âli eylesin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, ordumuzu Cenab-ı Hak içerideki ve dışarıdaki fitnelerden, fitnenin fitillerinden hıfz-ı muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak devletimizi ve milletimizi ilelebet payidar kılsın. Kıymetli kardeşlerimiz, dersimizin sonuna geldik. Burada da yaz kursuna devam eden camilerimizdeki gençlerimize Eflani Genç Ofis'te bir seminer verdik. Muhammed Duygu hocamızla beraber ilçe müftüsü olarak katıldık. Tabii bizim payımıza da teknoloji bağımlılığı ve tütün bağımlılığı konuları düştü. Gençlerimizi bu katılmış olduğumuz seminerde genç yavrularımızı, minik yavrularımızı aydınlatmaya çalıştık. Verimli olduğunu düşünüyorum. Vesile olanların hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah kalın sağlıcakla.